Aşağıda verilen kutular içinde herhangi ardışık üç kutunun içindeki sayıların toplamı on dokuzdur. Buna göre A artı B eksi Y eksi Z işlemin sonucu kaçtır diyor. Şimdi baktığımız zaman mesela şuraya bir x diyelim. Ee, yani A artı beş artı x'in toplamı beş artı x artı dörde eşit. Buradan x'ler karşılıklı gider. E beşler de karşılıklı gider. Doğru mu? beştekiler de karşılıklı. A eşittir ne gelecek? dört gelecek. Burası ne? dört. Ee, peki. Şuraya ben artık ne diyeceğim? Onu sonra karar vereceğiz. Mesela dört, beş, hmm, şuraya yine beş diyebiliriz, değil mi? Şuraya. Bu arada üçünün toplamı on dokuz değil mi? dört, beş, dokuz o zaman burası on. Bakın burası da on, on dokuz oldu. dört, beş, dokuz o zaman burası on. Burası dört, burası beş. Hani top on dokuz olana kadar gidiyorum. Burası on, burası dört. Şimdi yerine yazalım, bize sordu. A artı B. A'mız dört. B'miz dört. Ee, Y'miz on. Z'miz dört. Bunlar gitti. O zaman dört de eksi ondan ne geliyor cevap? Eksi altı geliyor. Öyle bu durumda cevabımız nedir? B seçeneğidir.